Merhaba arkadaşlar, bugün First Blood'un First Blood'un yeni yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Kanka bu bombalı değil ama bombalı yapmadım, öldürmeli, tamam mı?
Ya bombalı.
Bomba yok şu an ama. Şu, bu elde yok, başka elde bombalı oynarız.
Bu, bu elde var ki.
Bende niye bomba yok?
Bekliyorum bekle, bir makro çıkmış. Dur dur Emir. Emir dur, küstüm ya.
He, şu an vurmayayım. Benim de az canım var, ona göre vurma bana.
Altta öldün. Bekle bak oluyor, dur internetim gitti dur. Aldım be.
Hani internetin gitmişti şerefsiz.
Ver. Ver vallahi gitmişti düzeldi.
Ya Allah. Eren.
Ha başka barda gitti. Ha hemen küstüm.
Artık yok.
on üçte bitiyor kanka.
Bidonda falan kalmadı.
on üçte falan bitmiyor Emir'cim yani.
Oğlum o, e, ben belirlemiyorum. Oyun on üçte bitiriyor.
Ha. <coughs> Tam gene atarız. Neredesin?
Sen?
B'deyim vallahi benim.
Bu ikisi benim.
Tamam be. Ama bunda bug oluyor ya First Blood'da. Ben B'de pusuyorum yani.
B değil oğlum.
B B.
<laughs> B.
Bir de yirmi level'sın. beş dört level'ım ya. Flashbang. Flashbang attım. Aa bak bak nerede nereye attı gitmiş. Oğlum ya internetim gitmişti yemin ederim Emir git ya.
Ya ne internetin gitmişti Eren ya orada.
Allah ya hemen gitmemiş mi? Gel oğlum ya. Bak vallahi gidiyor internet ya dur. Öldürürsen bir daha benimle konuşmuyormuş.
Tamam. Ha, ben terörist, anti terörist polis olduğum için bomba kurmuyorum. Sen bomba kuruyorsun. Sen daha demin bomba kurmuş muydun?
Yeah.
Niye bomba kurmadın B'ye gidip?
Ama bug oluyor bende ya.
Bomba yok ki oğlum bunda. Bomba yok ki bende.
Beşe bas.
Bastım. Yok.
Ne var orada?
Hiçbir şey. <laughs>
Dörde bas.
Dörtte bu el bombası var.
He. Bana patlamak için attın mı?
Ha, patladın da yani. Oturdun bildiğin böyle. İki canım mı ne var? Neredesin gülüm?
Yo, benim orada canım gitmedi ki.
Neredesin? Sen birisi yirmi level'sın ya.
Sen
Benzindeyim. Vallahi gerçekten benzindeyim.
ne?
Benz.
Anne gitti mi, boğuldu mu gene?
Ve ben senin nereden geleceğini biliyorum.
Eren, senin bey beyzin nere oluyor? A mı?
Ya. Yeah. Ha, benim benzimi alıyor. Kanka ben senin benzindeyim. Takılıyorum vallahi. İnternet gidiyor ya.
Lan.
Öldü. Aa, oldu lan. Öldü.
Hiç canım gitmedi ki.
Ya gitmedi gitmedi, aldım ben onu.
Yemin ederim videoyu izle.
Tamam lan, sana bıçak atacağım gel. Emir bir bak gel bir neredesin? Vallahi A'ya geliyorum. Ne olur bak. Öldürmeyi ben de öldürmeyeceğim bak. Hadi.
A'ya mı geliyorsun?
Evet, hatta silahını silahımı atacağım gözünün önünde.
Niye öldürmeyeceğim beni?
Emir ya bir gel, bir oyun oynayacağız A'dayım gel. Benzindeyim. Bak. Bıçak bıçak atma. Bıçak sesi geliyor. Senin.
Niye atayım oğlum? A'da mısın?
Evet benzindeyim. iki bir yeniyorum yalnız söyleyeyim yani.
Yo, ben yeniyorum.
Neredesin oğlum?
Kafam karıştı. A'ya gidemedim.
Bak bıçak atıyorsun ha.
Sana atmıyorum oğlum. A'ya mı?
Ya benzindeyim diyorum. Neredesin?
Ben A'dayım.
Yo ben benzindeyim, yoksun.
Burada gördüm seni.
Aa gördüm gördüm. Aa, vurma vallahi vurma.
Vurmayacağım.
Tabancanı at, tabancanı at. Bana taba buraya tabancanı at. Tuna'yla oynadık biz bu oyunu. At. At.
Pardon.
Atsana.
Neyle atılıyordu?
G. At. Bir dakika dur. Al şunu. Tabancaya bakacağım.
Şerefsiz.
<laughs> Çek kafadan aldım yemin ederim.
Arkadaşlar görüyorsunuz işte Eren ne kadar şerefsiz.
Kafadan aldım ya. Yazıklar olsun sana ya. Bir de buna kandın yani. Flashbang. Bir de flash'ım var ha. Oha, kendi yerime el bombası attım, on yedi canım kaldı.
<laughs> Gerizekalısın işte.
Neredesin? Benzindeyim ha.
Sen beysin zaten, kendindesin
Senin sende olduğum gibi.
yani. B'de misin?
Neredeyim? Yo, A'dayım.
Yalancı.
Vallahi A'dayım.
Yalancı.
Yemin ederim A'dayım bak.
Yemin etme Eren, çarpılırsın.
Tövbe ya. A'dayım, pusuyorum. Lan on yedi canım vardı, on yedi canım vardı, adam akıllı.
Ya yürü git.
on yedi canım var değil mi? Tamam mı? Tamam, A'ya geliyorum ben. A kapısından A'ya geliyorum. üç iki, vay anasını, üç iki ya. üç iki. Flash bey. Flash atsan ne yazar koçu? Aa, aldı lan.
Bu da havamız olsun.
Kaç aldı? Tamam gel hadi gel gel. A, A'dayım, A'dayım hadi gel.
Ben de A'dayım.
Ben
Havan kime diyor?
İnternetim gidip gidip geliyorum ya. Ben ne yapayım?
Eminim.
Yemin ederim. A'dayım.
Yo yok.
A'dayım. A'dayım dedim. Ben patladım. Flash attı ya.
Niye çalışmadı?
Flash attım. Şu anda B'ye doğru gidiyorum. Ve B'deyim. Vuramadım lan.
kırk bir dakika internet gitti. Allah çarpsın internet gitti.
Yalancı.
Yemin ederim internet gitti.
Ay, şerefsiz yalancıya bak ya.
Allah çarpsın internet gitmişti.
Yalancı.
Ya git ya. Oynamayı bil de gel oğlum.
Ee, kim yeniyor?
Kaç kaç dört üç farka bak.
E, ben yeniyorum sonuçta, sus yani.
Dur dur ya. Vallahi internet.
Seni tabancayla da öldürürüm, sıkıntı değil.
İnternet gitti oğlum dur.
Evet evet.
Allah belamı versin.
Neredesin?
Aa kapısındayım kardeş. Gel hadi tabanca tabanca. Tabanca tabanca diyor.
Tabanca tabanca evet.
Dur vallahi internet gitti. Bak. Diyor ki bağlantı koptu sonra geri sayım yapıyor.
Tam düzeliyor.
Bak gene yaptı bak.
Tamam, neredesin sen şu an? Hareket et.
Tabanca tabanca gel.
Tamam.
Dur vallahi internet gitti. Emir öldürsen adam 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 değil.
Nerede olduğunu bilmiyorum ki oğlum.
Ne dedin?
Şerefsiz.
Nerede olduğumu?
Bak ya, tabanca bile değil.
Tabanca yemin ederim tabanca.
Yalancı.
Bam. Öldün.
Yo.
Ama şimdi öldü. Aldım be.
Tabanca mıydın sen?
Evet. Oğlum benim Deagle tabancam var.
Yalancı.
Stone yeri yani Counter'dan biliyoruz bu map'i. Counter'da bu map'in adı ne biliyor musun?
Hatırlamıyorum ama biliyordum.
Ama nereden vurdu?
Dust iki. Counter'daki map'in adı Dust iki. Yani dört dört falan kim oğlum? dört dört yani.
Göreceğiz Eren, göreceğiz.
Artistik yapıyor burada ya. Değil de yani böyle. Bom, bomba attığımda kaç canım vardı?
Canım gitmedi galiba.
He he o kadar bomba attım canım gitmedi.
Ha, beş canım gitmişti. Beş canım gitti.
Senin bana vurduğunda kırk dört canım vardı. Neredesin?
Sen?
Sen benim benzinde misin?
Ben A'dayım.
A'dasın.
Evet.
Bağlantı koptuğu zaman dokuz sekiz yedi oldu. Heh. Sinir oldum abi. Emre öldürürsen adam dersin ben var ya. Dur abi bağlantı gidiyor. Şşt. Vurma vurma.
Neredesin?
Sen?
A'dayım.
Ben de.
Harbi diyorum A'dayım.
Ben de adayım.
Tabanca tabanca hadi gel.
Yürü git lan, golden tabancam varmış.
Benim golden tabancam yok oğlum. Ben daha dört level'ım.
Yalancı.
Flash attı. Ve flash attı.
Geldi mi sana?
Duydum oğlum sesini. Flash tam yanımda patladı. Çık lan, flash attı, çık. Abi ya vallahi internet gitti. Adam neyse.
Yalancı ya.
Eymen internet gitmedi mi?
Gitti.
Ah.
Tamam gel A'ya.
Böyle
Nasıl?
A'ya gel.
Tamam ya. Hemen tak flash. Bak. Bekle. Abi.
Oğlum bu çok uzun sürecek lan.
Ne olacak? Beş dakika koyuyorum, koyuyorum.
Hadi.
Neredesin?
B'deyim.
Ya he he.
Yemin ederim B'deyim.
A B'desin, A B'desin. Ay flash attı ya. Bağlantı gitti Emir.
bir dakika internet.
Öldür. Emir adam değilsin ya.
Ne sen öldürdün salak.
Ben ben.
Oynama, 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 oynama.
Allah oğlum internet gidiyor lan.
Eren sen B'de mi doğdun?
Yeah.
Abi sonu sen bulmuşsun.
Sus. Oğlum internet gidiyor kanka, dur internet gidiyor.
Neredesin? Tamam neredesin?
Sen neredesin?
Sen?
Eee. Oğlum bu oyunda bug oluyor ya. Vallahi bug oluyor bende. Sen de?
Kanka beş beş hadi neredesin?
Evet tarafındayım. Neredesin sen?
Nerede, sen neredesin söyle.
A'dayım.
A'da değilsin.
Harbi diyorum A'dayım bak.
Ben de A'dayım, A'da değilsin.
Hadi gel lan. Kafanı kaldır. Aa, vay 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 vay. Oradan geliyorsun.
Ya oğlum kurşunum bitti ya böyle şans.
Ha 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 ha.
İnanma ne yapayım.
Ha. Bu sefer A'ya gitmeyeceğim. B'ye de gitmeyeceğim. Seni bulursam öldüreceğim.
Neredesin?
Sen?
Dur oğlum, internet gitti. Ben mi?
Evet.
A'dayım, harbi A'dayım. A'dayım, gel A'dayım.
Alancı.
A'dayım. Bağlantı koptu Emir, öldürürsen adamdayız. Dur bağlantı gitti. Bak sinir olurum şuna. Bak. Abi internet gitti.
A'da değilsin Eren.
Nerede? Bekle oğlum, internet tam geleceğim, internet gidiyor.
Kanka sekizde bitsin ya, uzamasın.
Niye abi?
Zaten sen yeniyorsun. Video uzadı. on altı dakika falan oldu.
Bana oğlum dur ya. Çöktü oyun, çöktü, bir şey oldu.
Neredesin ki?
Kanka dur, kapattım. Sıfır sıfırdan başlayacağız.
Yo, çıkmadın oyundan.
Ne? Öldürdün mü lan?
Evet. E, sen, bak gitsin diye, bak gitsin diye yaptım.
Hmm, ben Ne ne?
Eren neredesin?
Oğlum oyundan attı, gel Minecraft oynayalım.
Aynen. Burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Bir dostluk kazandı yani altı altı oldu. Görüşürüz arkadaşlar.